Herkese sağlıklı mutlu günler diliyoruz. Bugünkü videomuzda endometriozis ve çikolata kistlerinden bahsedeceğim. Endometriozis, rahim içini döşeyen endometrium tabakasının rahim dışında vücudun başka bir bölgesinde yerleşmesi sonucu oluşan ve sıklıkla ağrılı seyreden bir hastalıktır. En sık yumurtalıklar ve tüplerde yerleştiğini görüyoruz. Hastalığın sebebinin, patolojisinin tam net olarak son zamanlarda aydınlatılamadığını biliyoruz. Bunun yanında endometriozis hastalığının patolojisinde bir takım teoriler söz konusudur. Bu teoriler arasında genetik faktörler, ters yönde menstruasyon olması, bağışıklık sistemi ile ilgili problemler, kan dolaşımı veya lenfatik sistem yolunda endometrium hücrelerinin vücudun çeşitli yerlerine yayılması ve organlara yerleşmesi sayılabilmektedir. Endometriozis, kısırlık, ağrılı adet dönemleri, ilişki sırasında ağrı, büyük abdest ve idrara çıkma sırasındaki sorunlara neden olabilmektedir. Endometriozisin tanısında pelvik muayene, ultrason, MR yardımcı olabilir. Ancak endometriozisin kesin tanısı için laparoskopi ve laparoskopi sırasında alınan biyopsilerin patolojik olarak incelenip doğrulanması gerekmektedir. Tanısı konulmuş endometriozis hastalarında hastanın şikayetine göre tedaviler planlanabilir. Endometriozis tanısında ön planda ilaçlarla tedavi değerlendirilmektedir. Ancak ilaçlarla tedavinin yeterli olmadığı bazı hastalarda ameliyat gerekebilmektedir. Kısırlık şikayeti olan hastalarda hastanın değerlendirilmesi sonrasında hastanın durumuna göre aşılama ya da ileri yöntemler, yani tüp bebek yöntemleriyle bebek sahibi olmalarına yardımcı olunabilir. Bu sunumumuzda da endometriozisten bahsettik. Herkese sağlıklı günler dileriz.